Miniş kentinde çok güzel, sıcacık ve mükemmel bir gündü. Herkes dışarı çıkmıştı. Ta ki o gelene kadar, yani onlar. Kimler mi? Evet. Hayvan avcıları, doğru bildiniz. Gelin bakalım. Hadi şunları alalım. Ha, ne oluyor ya? Anne! Hadi Barbie. Hayır! Yardım edin! İmdat! Aa! Hayvanat bahçesine doğru. <laughs> Hayır! Anne, beni götürüyorlar. Barbie, yardım et.
Tamam.
Tamam, ediyorum. Adımı Barbie sanıyor ya. Benim adım Barbie değil. Oy. Gelin. Ah, anne! Ve hayvanat bahçesinde.
Kanka neredesin?
Alo.
Neredesiniz? Hayvanat bahçesine gideceğim.
Hayvanat bahçesi mi? Hemen geliyorum kanka.
Tamam, görüşürüz. Okyanus.
Efendim, ben de gelirim ama ya ben gelemem aslında. Gelirim gelirim, neyse.
Ne olacağını bilmeden gelirim dedi yalnız. Neyse, şimdi Lara'yı arayayım. Gene kesin ders çalışıyordur. Alo Lara.
Alo. Bugün benim müsait günüm. İyi zamanlama.
Hayvanat bahçesine gelir misin?
Tabii.
Şimdi tavşan kızı arayayım. Şimdi Rose'u arayayım. Rose, alo.
Efendim.
Şeye gelir misin hayvanat bahçesine? Bütün arkadaşlarımız geliyor.
Tamam. Yazık. Küçük hayvancağızları neden yakaladıklarını da bilmiyorlardı. Kızlar, bence şu yeni açılan hayvanat bahçesine gitmeliyiz.
Zaten oraya gidiyorduk.
Tamam. Hadi gidelim. Aa, işte burası. Çok tatlı görünüyorlar.
Siz de ikiniz gidiyorsunuz. Biz de bırak. Bizi de bekleyin.
Ah.
Ay ben şunlara bakacağım. Çok tatlılar.
Yardım edin. <laughs>
Anlamıyorum.
Ama ne oluyor ya?
Tamam.
Yardım edin mi diyorlar? Yok ya, yanlış almışızdır. Hayvan bunlar.
Evet.
<laughs> Yardım edin. Hav hav. Neden bunun sesi? Ya çok tatlısın sen. Hav hav deyişini yerim. Yardım et. Hav hav. <laughs> Şuraya bak, deniz kızı ve küçük minik bir balina. Annemi istiyorum. Annemi istiyorum. Annemi istiyorum. Kuy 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 kuy.
Neden bu guluk guluk sesleri çıkartıyor? Bu çok tatlı ya.
Oy. Ah, ilk müşterilerimiz geldi. Şuna bak, bebek hayvanlar.
Çok tatlılar. Ya
Bunlardan bir tanesini alabiliyor muyuz? Sahiplenebiliyor muyuz yani?
Kafesi bozdum.
Sen bozdun, ben değil.
Ya ya Ayşegül. Sen gel.
Aa, özür dilerim, yanlışlıkla seni itmişim de. Gel kanka, iyi misin? Bir yerin acıdı mı?
Beni neden tutuyorsun abla?
Bir yerin acıdı mı?
Hayır, ben şu an
Neyse. Bir tanesini alabiliyor muyuz acaba? Yani sahiplenebiliyor muyuz? Kanka sen de sahiplenmek ister misin?
Evet ama izin yoksa yapamayız.
Ya çok tatlılar. Tabii ki sahiplenebilirsiniz. Seçtiğiniz hayvanı bana söyleyin, ben size veririm.
Sadece bir tane mi alabiliyoruz?
İstediğiniz kadar alabilirsiniz de yani bakması zor bu hayvanlara. Lütfen bize yardım edin. Bizi alın, bizi alın, beni alın.
Ben şu bir şey diyeceğim. Ben şu pembe tavşan ve şu kediyi almak istiyorum.
Miau. Tamamdır. İkisini siz alabilirsiniz kucağınıza. Bakalım sizi sevecekler mi? Miau. Çok tatlı. Miau. Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Abla, abla. Abla, abla yardım et. Hello Kitty. Abla, abla beni kurtarıyorlar. Kardeşim seni elimden ne gelirse kurtaracağım. Kapıyı açacağım. Geleceğim. Miau. Kırt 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 kırt.
Evet.
Gel kardeşim. Sen de gel tavşan. Gerçekten çok özür dilerim. Çok yaramaz bunlar.
Ben bu hayvanlardan bu hayvanları almayacağım.
Kanka bir yerine bir şey oldu mu? İyi misin?
Tırmaladı sadece.
Neyse ben de bir tane alabilirim aslında.
Of. Ben hayvan almayacak mıyım ya? Neyse bir tane büyük bir tane de küçük alırım.
Yardım edin. Lütfen beni ve kızımı alın lütfen.
Ben küçüklerden alacağım.
Ben ikisini de alacağım ya.
Lütfen beni ve kızımı alın. Lütfen. Tatlı görüneyim bari.
Ben iki tane büyük, iki tane de küçük alayım en iyisi. Ay çok tatlı.
Yaşasın.
Bir de
Oh, inşallah beni ve kızımı alır. How how how.
Ay bu da çok tatlı ama hep köpek mi alayım ya? Dur bir düşüneyim.
Hayır, beni ve kızımı alsın. Mi. Do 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 do. Lütfen. Do do do. How.
Buralarında başka tatlı varsa onu da alırım. Ay, şu kedi de çok tatlı.
Hangi kedi? Hı.
Baykuş da çok tatlı.
Ay kanka bunlar çok tatlı. Ay şu tavşan bana benziyor. Bence bu tavşanı al.
Bir dakika kanka ya, karar vereceğim daha.
Tamam kanka. Ben de şu küçüklerden almaya gidiyorum. Sen karar ver.
Ya iki tane köpek kavga eder. O yüzden ben bir de tavşan.
Sana bir öneri söyleyeyim diyecektim. Sen de tam aynısını söyledin. Of, ben şu balığı alacağım.
Ben iki tane de küçük alacağım.
Ve bunun annesi ve babasını alacağım. Anne, baba kavuşacağız. İşte annesi ve babası. Sizi alıyorum. Gelin bakalım. Aa, anne baba.
Bir şey diyeceğim. Ben iki minik tavşan alabilir miyim?
<laughs>
Bir de şu köpeği.